Merhaba, Kadın ve Kadın ekibi olarak Yeditepe Üniversitesi'ne geldik. Bugün kadın doğum uzmanı Profesör Doktor Cem Fıçıcıoğlu'yla doğum kontrol yöntemlerini konuşacağız.
Doğum kontrol yöntemleri tabii henüz bebek sahibi olmayı istemeyen ve erteleyen çiftlerin kullanması gereken yöntemler içerisinde önemli olduğunun altını çizmek lazım. Doğum kontrol yöntemleri tabii erkek eş tarafından kullanılan prezervatif veya kondom dediğimiz bir kılıf yöntemi vardır. Burada tabii doğru kullanım çok önemlidir. Yoksa başarısızlık oranı yüksek olacaktır. Çiftlerin yine Türkiye'de çok sık tercih ettiği bir yöntem geri çekilme yöntemidir ama burada başarısızlık fevkalade yüksektir. Buna dikkat etmek lazım. Çünkü erkekte tam ejekülasyon yani boşalma olmadan da e, meni e, kaçabilir. Prostat sıvısında da sperm olabilir ve hasta e, kadın gebe kalabilir. Yani bu çok tercih edilmemesi gereken e, bir doğum kontrol yöntemidir ama sık kullanılmaktadır. Bir diğer yöntem takvim yöntemi. Bu da yine Türkiye'de çok sık kullanılan bir yöntem olduğunu görüyoruz. Burada belli günlerde, yani yumurtlamanın olduğunu farz ettiğimiz işte on dört yirmi birinci günler arasında ilişkiden kaçınmak tarzında olabilir. Düzenli yumurtlayanlarda işe yarayabilir ama kadın düzensiz yumurtluyorsa başarısızlık oranı artar. Daha güvenli yöntemler içerisinde hormonal yöntemler vardır. Doğum kontrol hapları. Adetin birinci günü itibariyle başlarız, yirmi bir gün kullanırız, yedi gün ara veririz, sonra tekrar başlarız. Bu başarılı bir doğum kontrol yöntemidir. Sadece progesteron içeren yöntemler vardır. Burada başarı oranı biraz daha düşüktür. Çünkü hapı hep aynı saatte, aynı dakikada hatta alması gerekir kadının ki bunu çok yapmak kolay olmayabilir. Bir diğer yöntem uzun dönem e, enjeksiyon tarzında, işte bir aylık, üç aylık iğneler tarzında yapılan bir hormonal e, kontrol yöntemidir. Ancak ben bunu çok sevmiyorum çünkü bırakıldığında çok şiddetli adet düzensizliklerine yol açabiliyor. Bir başka yöntem spiral kullanımı, rahim içi araç. Bu progesteronlu veya bakırlı olabilir. Adetliyken yerleştiririz. beş yıl çok rahatlıkla hastayı e, korur. Uygun vakalar içinde daha önce doğum yapmış olanlar için seçilecek yöntemlerin başında gelir. Tabii artık çocuk sahibi olmak istemiyoruz diyenler de tüplerin bağlandığı, laparoskopik yöntemle tüplerin bağlandığı yöntemlerde yine doğum kontrol yöntemleri içerisinde iyi düşünülerek karar verilmesi gereken bir yöntemdir. Çünkü geriye dönüşü zordur. Ee, ama e, artık yeterli çocuk sahibi olmuş ve bir daha e, istemiyorum diyen çiftler için kadın veya erkeğin tüplerinin bağlanması bir seçenek olarak karşımıza çıkabilir. Yine hormonal yöntemler içerisinde kolun iç kısmına e, taktığımız e, bir e, çubukla da beş yıl boyunca korunma sağlamak mümkün. E, doğum kontrol yöntemlerinin seçimi tabii e, hekim ile hasta arasındaki bir muayene sonrasındaki e, verilecek karara bırakılmalı. Eğer e, hasta doğum, kadın doğum yapmadıysa e, spirali çok tercih etmiyoruz. Oluşabilecek bir enfeksiyon tüplerde hasara yol açabilir. Veya bir adet düzensizliği olan zaten gebe kalamayacaktır diye düşünülebilir ama yumurtlaması olabilir. Bunlar da hem adeti düzenleyici hem de gebeliği önleyici doğum kontrol yöntemi uygun bir tedavi seçeneği e, olabilir. Doğum kontrol hapının uzun süre kullanımı daha sonra gebe kalmak istediğinizde altta yatan başka bir neden yoksa gebelik, e, gebe kalmanızı zorlaştırmayacaktır.